Biz burada genelde bana göre yani Allah başka insanları ne yapar, nasıl affeder, işte burada ne olur şeklindeki şeylerden dolayı ziyade Allah bizden ne istiyor? Gerçekten Kur'an Allah'ın gönderdiği kitap mı? Allah'ın bizden istedikleri ne? Ben ne yapmalıyım sorusuna bence. Allah başka insanlarla ilgili kararları nasıl verecek sorusundan ziyade ben kendi hayatımla ilgili kararı nasıl verip bundan sonraki hayatımı nasıl yönlendireceğime yönelmemiz.
Peki.
Bir de hayat çok kısa geçiyor. Görüyoruz. Göz açıp kapayana kadar işte kırk, elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl neyse yani diyelim bir yüz yıl olsun insan hayatı. Hı hı. Göz açıp kapayıncaya kadar bitiyor. Bir anda gözümüzü açıyoruz. Müzik var, sanat var, çiçekler var, renkler var.
Hı.
Bir aile ortamı var, sevgi var, toplum var. Bunun içinde oluyoruz. Bir anda muhteşem bir ortam, muhteşem bir dekor derken bir e, aniden kapanan tiyatro perdesi gibi pat diye kapanıyor.
Bir son. Her şey yarım kalıyor.
Ve biz de diyoruz ki ya her şey bunun için mi? Adeta karanlıkta yanan bir flash gibi. Bir flash yanıyor karanlıkta, bir aydınlanıyor, muhteşem bir manzarayı seyrediyoruz. Hop, her şey kapandı. Ha, Kur'an her şeyin bunun için olmadığını söylüyor. Buranın bir geçici imtihan alanı olduğunu söylüyor. Ve e, insanların çoğu da enteresan bir şekilde bu tek tanrılı dinlerden gelen mesajı red bile etmiyor, kabul bile etmiyor bir kısım insanlar. Hiç umurunda değil. Yani dünyadaki kariyer hesapları, belli yerlerde köşeli dönmelerde, belli insanların üstüne çıkma, belli ufak tefek hazlar birçok insanın hayatının büyük bir kesimini kaplıyor.
Hı. Hı hı.
Kur'an'da diyor ki siz çabucak geçmekte olan dünya hayatını seviyorsunuz da ahireti bir kenara bırakıyorsunuz. Ama gerçek hayat ahiret hayatıdır diye birçok ayetle ortaya koyuyor. Bence yapmamız gereken bu hayatın gerçek anlamda hazlar için, hazlar merkezli bir hayat yaşadığımızda, yani bu hayatta gerçek bir şey elde edemeyeceğimiz, bu hayatın geçici olduğunun farkına varıp gerçekten benim burada yaratılış sebebim ne?
Gerçek
Yaratıcım benden ne istiyor sorularını sormamız.
sebebim ne noktasında. Tamam.